Hiç unutmuyorum, bazı hastalarımız geliyordu. Dudakların içinde aftları bitmiyor, yaraları bitmiyor. Ya da bir spor karşılaşması sırasında bir işte takım sporları ile ilgili bir spor yapıyor. Sürekli bir çarpışmayla topun gelmesiyle beraber dudaklarda her zaman yaraları var. Ya da bazen bir bakıyoruz dudaklarını kapatmak için çok fazla zorluyor ve sürekli dudaklarını yalamak zorunda kalıyor ki orada dudak kuruluğu oluşmasın. O yüzden son zamanlardaki üç, işte üç boyutlu teknolojiyle bizler ne zamanki kenara koyduk telleri, ne zamanki şeffaf plaklarla dişleri düzeltmeye başladık. Dolayısıyla hastalarımız bu kadar zorluklar yaşamadan daha rahat dudaklarını kapatarak, daha az zorluklarla çekerek ve spor karşılaşmaları sırasında daha güvenle, daha kendilerine zarar vermeden bu plaklarla tedavilerini, ortodontik tedavilerini güzel bir şekilde olabiliyorlar. O yüzden bizim tavsiyemiz tabii ki şeffaf plaklarla dişlerinizi güvenle her türlü sporda kullanacak şekilde e, takmaya devam etmeniz. Biz de tedavilerinizi güzel bir şekilde gerçekleştirip sonlarına getirebiliriz.